Herkese merhaba dostlar, ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yatay geçiş konuşacağız. Aslında bu kimsenin doğru düzgün konuşmadığı ve videosunu bulamadığım bir konu. O yüzden belki size yardımcı olur diye çekiyorum bu konuyu. Merkezi yerleştirme puanımla yatay geçiş yaptım. İkinci sınıfım şu an arkadaşlar, psikoloji okuyorum. Eskişehir'den Konya'ya geçiş yaptım. Hepsini konuşacağız videonun sonunda. Ben öncelikle prosedürden bahsedeceğim. Çünkü sadece bilgi için izlemek isteyen insanlar da olabilir. O insanların zamanını çalmayalım. Başvuru yapıyorsunuz. Bu arada üniversitelerin sanırım yatay geçiş tarihlerinin hepsi aynı olmuş. Yanlış bilmiyorsam. Çünkü bunu bir videoda gördüm. Hepsini böyle düzenlemek ve toplamak amacıyla bütün başvuruları aynı tarih içerisinde yapmanız gerekiyormuş. Yine de bir araştırın. Ben sadece Selçuk Üniversitesi'ni araştırmıştım. Çünkü tek üniversite tercihi yapmıştım ben zaten. Başvuruda sizden istenen belgeler oluyor. Onları online bir şekilde sitesine yüklüyorsunuz. Yüklemeniz gereken yere P D F olarak ya da nasıl istiyorlarsa. E, bu işlemlerin hepsini biz Enes'e yapmıştık. Hatta Enes yaptı. Teşekkür ederim aşkım. Eskişehir'e gitmem gerekti. Mühürlü belge almam gerekiyormuş benim oradan. O yüzden Eskişehir'e gittim. Eskişehir'de birazcık dolaştırdılar ama dolaştırmalarının sebepleri onlar değil, benim fakültemin çok uzak olması. Çünkü fakültemiz bizim birazcık dağınık. ESOGÜ'deyseniz F iki ve F bir binasına uğradım fakültem için. Çünkü dekanlığı F birde ama kendisi F ikide ama bölüm hocalarının ofisleri eğitimde falan, böyle çok karmaşık bir süreçti. Ben de istatistik dersi gördüğüm binaya falan gittim. Yani orası daha yakındı çünkü. Oradan sordum. Bana dediler ki senin burada bir işin yok. Sen bölüm hocalarının ofislerine gidip oradan bölüm hocana bunu imzalatacaksın. Ama bölüm hocası evden çalışıyormuş bugün. O yüzden onun yerine başka bir hoca imzaladı benim belgemi. Kütüphaneden imza aldım. Bunun imzaların hepsi yatay geçişe engel bir durum yoktur. İlişkinin kesilmesi adına bir belge. Bunlar benim ilişkimi kesiyor aslında üniversiteyle. Sonrasında kartım iptal edildi. Akıllı imza diye bir şey varmış sanırım. Yani oraya gittim. Öğrenci işlerinde iki tane imza aldım. Zaten en sonunda öğrenci işlerinden imzalatıyorsunuz, mühürletiyorsunuz bu belgeyi. Sadece tek bir A dört kağıdı için bir iki saat, üç saat dolandım. Eskişehir'e gitmek için de hızlı tren yoktu. Otobüste gittim. Sabah iki saat rötar yaptı. Zaten beni onlar çok yordu. Otobüs yolculuğu çok yordu. Otobüste hatta kavga falan oldu. Neyse, çok önemli değil. Zamanda gelip gitmedikleriyle alakalı yolcular isyan etti. Yani birazcık kısaca onu söyleyeyim sadece. Sonraki günde hemen hız kaybetmeden Konya'ya gittik babamla. Süreler çok az. yirmi beş ile yirmi sekiz arasında yapılması gerekiyormuş. yirmi beşinde biz Eskişehir'e gitmem gerektiğini öğrendik. yirmi altısında bilet aldım. yirmi yedisinde de yani dün, bugün yirmi sekizde Konya'ya gittim. Konya'da da babamla gittik geldik. Aslında kayıt süreci çok kısa sürüyor. Sizden imza falan hiçbir şey almıyorlar. Sadece kocaman bir dosya dolduruyorsunuz. Götürdüğünüz belgeler oluyor. Bu arada öğrenci işlerinden, Eskişehir'den bana adam bir transkriptimi çıkarttı. Bu önemli sanırım. Bir de öğrenci belgesi çıkarttı Eskişehir'deki öğrenci işlerindeki çalışan.
Onları götürmüştüm. Üç belge vardı yani elimde. Ekstra kimlik fotokopisi istediler. Edebiyat Fakültesine gittim ben Selçuk'ta. Selçuk Edebiyat Fakültesi'nin içinde kırtasiye fotokopi yeri varmış. Fotokopiciden kimlik belgemi çıkarttırdık. Bir de benim eksik olan iki belgem varmış. Bir de vesikalık arkadaşlar. İki tane götürdüm. Yani diğer üniversitelerde süreç nasıl işliyor bilmiyorum. Sadece ben kendiminkini <laughs> söylüyorum. Yani umarım yardımcı olabilirim. Vesikalımın bir tanesini dediğim dosyaya yapıştırdı. Ben orayı dolduruyorum işte. Adınız, soyadınız, telefon numaranız, adresiniz, şu bu. Yani size ait bir dosya oluşturuyorlar orada açıkçası. Orada bir tanesini vesikalımı yapıştırdı zaten. Diğerine de benim kimlik kartım için, okuldaki kimlik kartım için istedi. Ben Allah'tan bir sürü götürmüştüm. Tek götürmemiştim. Çünkü böyle bir şey olabileceği aklıma geldi. E, lazım olur falan diye götürdüm. Ben Eskişehir'e de götürmüştüm. Belki orada bile lazım olur diye. Orada olmadı zaten. Olmasını gerekecek bir durum da yoktu ama ben yine de pimpirikliydim son ana kadar. Yani Eskişehir'deyken bu işlerimi hallederken falan en son öğrenci işlerine gideceğim. Ben Enes'e şey diye mesaj atıyorum. Ben şimdi kabul edildim değil mi? Konya'ya gittiğimde bana sen niye ilişkini kestin geldin, artık bizim de öğrencimiz değilsin, onların da biz kabul etmedik falan derler mi diye çok pimpirikli davrandım açıkçası. O yüzden biraz tırstım. Her şeyi hazır götürdüm yanımda. Bana verilen üç belgeyi oradaki çalışana teslim ettim öğrenci işlerine. Vesikalıklarımı verdim, kimlik fotokopisini verdim. Bir de sınav sonuç belgem ve yerleştirme sonucu lazımmış. Onları da verdim. Sonrasında da bana numaramı verdi. on beş dakika onun onaylanmasını bekledik. Neden bekledik bilmiyorum. Sanırım aktif falan edilecekti. Bir onaylanma gerekiyormuş yani kısaca. Onu da hallettik ve benim kaydım olmuş oldu. Süreç bu şekilde ilerledi. İmza atmamı gerektirecek bir şey olmadı. Ona şaşırdım. Çünkü e, Selçuk Hukuk'a geçen bir arkadaşımız var bizim. Aysu da tanıyor hatta, bizim ortak arkadaşımız. O direkt Uludağ Üniversitesi'nden geçiş yapmıştı. Uludağ'da bence benim düşüncem şu şekilde. O birinci sınıfı hiç okumadı. Yani ben şimdi birinci sınıfı okudum, notlarımı falan hepsini aldırdım Selçuk'a. Ama bence o hiç okumadığı için e, onun o üniversitede gitmesine gerek kalmadı. Çünkü bana eski üniversitene gitmene gerek yok demişti. Öğrenci işleriyle konuştuğumuz zaman böyle bir şey söylemedi. Eskişehir'e geleceksin falan dediler. O yüzden hemen Eskişehir'e gittim. İyi ki çok beklemedik. Çünkü bir Eylül'de de yedek kayıtlar var ama bir Eylül'de kalmak hiç istemedim zaten, ne olur ne olmaz. Hiç riske atmaya gerek yok. Bir tek şu an e, yurdu nakit ettirmek kaldı. E, süreç bu şekilde. Başka da yapmanız gerekecek hiçbir şey yok zaten. Kısa sürüyor ama e, yüz yüze gidip gelmeler olduğu için çok uzak bir yerde yaşasaydım muhtemelen bu kadar rahat olmazdı. Yani İzmir'de falan olmuş olsaydım bir gün Eskişehir'e bir gün Konya'ya çok zor olurdu. Ya da aynı gün içinde yapmak zorunda kalırdım hepsini. Zaten çok koşturdum. Eskişehir'e gittiğim zaman çok özlemişim Eskişehir'i. Bir de arkadaşlar, normalde bu video burada bilgilendirme kısmı bitti. Ama benim söylemek istediğim birkaç şey var size. Şimdi siz yatay geçiş yapmaya karar veriyorsunuz. Ne yaşınızın kaç olduğu önemli değil. Sonuçta siz bir bireysiniz. Sizden büyük insanlar sizi hakkınızda bir sürü şey söyleyecekler. Neden yatay geçiş yapıyorsun? İşte yapma, bak şöyle olur, bak böyle olur. Sizin iyiliğinizi düşündükleri için söyleyenler olacak. Ya da sadece boş konuşmak için söyleyenler olacak. Siz bir bireysiniz ve zaten bu kararı bunları düşünerek verdiniz. Yani kendim üzerinden örnek vereceğim birazcık. Ben Eskişehir'den Konya'ya geçiyorum ve insanların hepsi bana ilk bakışta şey demediler. Aa tamam sen de işte Konya'ya geçiyorsun, tebrikler, umarım hayatının yeni bölümü çok güzel olur demediler. Bana ilk söyledikleri şey Eskişehir'den Konya'ya geçiyorsun. Konya, insanların bakışı, Konya muhafazakar bir yer. Yapabilecek misin orada? Sen açık giymeyi seviyorsun. Ama yapamazsan, ya kendini kötü hissedersen, bakışlardan rahatsız olursan bunları söyleyen, iyiliğimi düşünen bir kesim var. Ama diğer taraftan sadece boş konuştuklarını düşündüğüm bir kısım da var. Benim gibiyseniz durumunuz, güzel bir yerden insanların çok onaylamayacağı bir yere geçiş yapıyorsanız insanlar konuşur arkadaşlar. Zaten siz düşünmüşsünüzdür. Ya ben Eskişehir'i sevmiyor muyum? Ya ben sizin söylediğiniz hiçbir şey bilmiyor muyum mesela? Ben Eskişehir'i çok seviyorum. Ben oraya çok aşığım. Her bir sokağında çok güzel anılarım var. Bana orayı sevdiren hayatımın en önemli insanı var. Sokaklarından geçtiğim zaman o insanı görüyorum. Yürürken her yerde tramvayından bakkalına, okulundan tren garına kadar beni çok mutlu eden bir insan var ve ben onu görüyorum. Ben onun sayesinde Eskişehir'i çok sevdim zaten. O benim destekçim olmamış olsa ben şu an burada olmazdım. Ben şu an bu videoyu çekiyor olmazdım. Şu an yitip giden bir Zeynocumu da görebilirdiniz. Ki ben sonumun öyle olacağını düşünüyordum açıkçası. O insanın desteğini görmemiş olsam. O beni anladı. Ben onu çok seviyorum. Ve insanlar gerçekten konuşur. Ee, bunların arasında benim sevgilimin de Konya'da olduğu, Selçuk'ta okuduğu gerçeği de var ve insanlar bunu bilerek çok rahat yorum yapıyorlar. Yani yarın bir gün siz ayrılırsanız ne olacak? O zaman pişman olmayacak mısın? Yani neden geçiş yaptın? Bunları söylemeniz doğru mu? Ya gerçekten soruyorum. Mesela bu dönemde kimse bana alkış tutmadı dediğim gibi. Birkaç kişi oldu. Onlar zaten kendilerini biliyor. Benim sonsuza kadar yanında olacağını düşündüğüm dostlarım. Onun dışında herkesin ilk söylediği şey Konya. Konya'ya geçilir mi? Gerçekten Eskişehir'i mi bırakacaksın? Ya ben de diyorum ki ben Eskişehir'i çok seviyorum ama orası bana iyi gelmiyor. Üniversitesi bana iyi gelmiyor. Oranın eğitimi bana iyi gelmiyor. Ben zaten eğitim için okumuyor muyum? Ben şehir için mi okuyorum? Bana herkes dün, iki gün önce pardon, Eskişehir'deyken herkes bana dedi ki, ama bak herkes, benim geçiş yaptığımı gören bütün görevliler Eskişehir'den Konya'ya mı geçiyorsun? İnsanlar oradan buraya gelmeye çalışıyor. Herkesin tek söylediği şey bu. Geçiş yapıyorum işte, tamam mı? Ben her şeyi düşündüm demek ki. Ben beş yaşında değilim. Muhtaç bir insan değilim birilerinin sözlerine. Böyle olduğum benim sizden öneri ya da görüş almayacağım anlamına gelmiyor bu arada arkadaşlar. Çünkü ne kadar eminseniz kendinizden yine de bir şeyler duymaya ihtiyacınız olabilir bazen. Ben buna karşı değilim ama benim karşı olduğum tek nokta siz hiç bilmiyormuşsunuz gibi her şeyin aynı şekilde size söylenip geri dönüyor olması. Yani zaten biliyorum ben onları, tamam mı? Bana söyleme. Ben zaten geçiş yapacağım, karar vermişim. Bu karar yeni bir karar değil. Bu karar başvurulardan hemen önceki hafta verilmiş bir karar değil. Ya bir sakin ol, tamam mı? Ben bu kararı Eskişehir'de okuduğum ilk dönem vermişim ta ben gidiyorum diye. Yapmayın. <laughs> Yapmayın. Ya bunu ne bana yapın ne diğer insanlara yapın. Hiç kimse yapmayın, olur mu? Çünkü o insanlar en az sizin kadar düşünüyor zaten ve kendi hayatları olduğu için sizden daha fazla kendisini düşünerek bu kararları veriyor. O yüzden hiçbir şekilde o insanın hayatına müdahale edecek lafta bulunmayın. Sadece onu destekleyin, tamam mı? Çünkü o insanın sadece desteklenmeye ihtiyacı var. Destekleyin o insanı. Bana sadece bu fikri söylediğimde kanka gerçekten mi yani güzel olacak o zaman falan diyen birkaç insan var şu hayatta. Lütfen benim sonsuza kadar yanımda kalın. <laughs> Sizi çok seviyorum bu arada. Yani beni destekleyenler, beni izleyenler, gerçekten sizi çok seviyorum. Sadece videonun başına bir bilgilendirme kısmı koymak istedim ve sonrasında da göreceğiniz kısımlar. Burası biraz dertleşme kısmıydı. Farkındayım, sizi fark ediyorum. Lütfen, lütfen kendinize bu eziyeti yapmayın ve deyin ki bu benim hayatım ve ben buna karar veriyorum. Ben istersem giderim Doğu'da okurum, istersem giderim Ege'de okurum, istersem giderim Afrika'da okurum. Öyle bir imkan var mı bilmiyorum. Genelde oradan buraya <laughs> geliyorlar ama. Yani bu sizi ilgilendirmez. Deyin lütfen, lütfen. Yani kendinizi bu dönemde ezdirmeyin. Siz kendinizden eminseniz eğer lütfen fikrinizin arkasında durun. Sadece şunu söylemek isterim. Eğer emin değilseniz, acaba geçiş yapsam mı yapmasam mı evresinde, de, evresindeyseniz o zaman belki o insanları dinlemeniz gerekebilir. O insanların size söyleyeceği ya da sizi etkileyebileceği herhangi bir şey olabilir. Sadece o zamanlarda böyle kendi fikirlerinizi de düşünerek, sonuçta o insanlar yaşamıyor sizin yerinize. Ya bana niye geçiş yapıyorsun, burası çok güzel kalsana diyen bir insanın benim hayatımda dokunduğu, bak, bakın şu kadarcık yer bile yok belki de. Ve o insan benim hayatım hakkında bu kadar rahat yorum yapabiliyorsa ya da o insan sizin hakkınızda bu kadar rahat çıkarım, yorum yapabiliyorsa siz de deyin ki karışamazsın, bu benim hayatım. Eskişehir çok güzel bir yer. Ben oranın da farkındayım ama oradan gittiğim benim oraya bir daha asla gelmeyeceğim anlamına gelmiyor. Ben istersem gelecekte orada yaşarım, istersem ailemi orada kurarım, stajımı orada yaparım, gidip gelirim. Konya ile Eskişehir arasında hızlı tren de var biliyorsunuz. Yani böyle bir imkanım var ve ben bunun farkındayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız okurum. Çok değer veriyorum çünkü yorumlarınıza, düşüncelerinize.
Ve bundan sonraki kısım benim Eskişehir'de çektiğim kısımlar. Birazcık isyan ettiğim, yorulduğum kısımlar. Sadece eklemek istedim. Bana anı kalsın, siz de izleyin. Belki size de anı kalır, eğlenirsiniz diye. Eskişehir'den birkaç görüntü de var. Her sokağında anımın olması çok hoşuma gidiyor. En sevdiğim insanla anı biriktirmek orada çok güzeldi. Teşekkür ederim Eskişehir, bana kattığın her şey için.
Şimdi okula doğru yürüyorum. Çok garip hissettiriyor ya. Böyle etrafta yirmi altı plakaları görünce böyle içim kıpır kıpır olmaya başlıyor. Şimdi gerçekten heyecanlandım. Eskişehir'in o kadar sıcak ki ya. Bu ne sıcak ya. Ben burada yağmur ıslandım. Güne çok özledim bu arada. Şu an eğitime doğru gidiyorum. Belgeler elimde. Aslında çok da bir şey yok ama eğitim çok uzak. Zaten gitmek isteme sebeplerimden bir tanesi bu. Çok uzak yani, bu okula ulaşım yok. Her gün taksiye para verilir resmen. Bakın arkadaşlar, yolun ucu gözükmüyor. Anladınız mı? Göremiyorsunuz çünkü sonsuz. Ben yürümekten bittim. Bu yol bitmiyor. Bitmekten bitmiyor. Yani bit artık, anladın mı? Yeter ya. Çok yoruldum. Terledim terledim. Böyle buralarımdan su akıyor. Eskişehir çok zorsun ama çok seviyorum seni, ne yapayım? Bir de arkadaşlar, eğer bu üniversiteyi tercih edecekseniz bulunabileceğiniz tek ortamı göstereyim mi? Bakın abartmıyorum. Şurada gördüğünüz alan kadar. Belki buradan büyük gözüküyor ama bir üniversite için o kadar küçük bir alan ki. Üniversiteye gelmeden önce şeylere bakıyordum hep. Kampüs turu falan. Ve bulamıyordum. Neden acaba? Yok çünkü. Yok, kampüs yok. Ben hala yürüyorum. Öğrenci işlerindeki kadın bana dedi ki e, eğitime gitmen gerekiyor dedi ama böyle tereddütle dedi. Ben de ama çok uzak dedim. Ben de onun için öyle söyledim falan dedi. Gerçekten o kadar uzak ki ve hocalar da dahil biliyorlar ulaşımın sorun olduğunu. Hepimiz dile getiriyoruz. Ama bu konuyla ilgili hiçbir şey yapılmıyor. Ring servisi var. Bakın arkadaşlar. Okulda ring var. Ringin ne olmasını beklerseniz ücretsizdir ve ücretli. Gidişte sekiz lira alıyorlar. Dönüşte sekiz lira alıyorlar. Benim şimdiki üniversitem, geçeceğim inşallah üniversite, İçinden tramvay geçiyor ve ücretsiz. Bazen şey yapıyorduk sınav dönemleri. Kimin kartında para var bir de bize bassın falan. Böyle garip garip şeyler yapıyorduk. Garip garip şey bak ama. Tek aktivite bu olunca üniversitede. Hala bak yabancı dilin oradayım. Hazırlık binası. Böyle futbol sahası falan var. Spor salonu arkamda kaldı. Turizmi görünce şey diyorum artık ben. Okula yürürken de böyle diyordum hep. Oha yaklaştım. Çünkü turizmin çaprazında eğitim var. Ama çok yoruldum ya. En son bu yoldan böyle yürüdüğümde yürüyüş vardı okulda. Ona katılmıştım. Kamerayı böyle tutmaktan da utanmayacağım ya artık. Ne utanacağım bu ESOGÜ'den? <laughs> Allah Allah. Ama bakın çok acil. Acil kahve içmem lazım. Tuvalete gitmem lazım. Bakın turizme geldik. Artık mutluyum çünkü bu yolun sonunda eğitim var. Ve ben çok acıktım.
Arkadaşlar bakın fakültem. Yani eski. Yani eski olmasına çok az kalmış fakülte. Bu arada o kadar büyük ki ben hepsini dolaşmadım bile. Biz derslerimizi şuralarda falan işliyorduk sanırım. Arkaya bakıyordu bize. Şuradan gerisi de masal şatosuna bakıyor. Şuralarda masal şatosu var. Çok güzel oluyor derse bakması. Yemin ederim fakülte o kadar terk edilmiş gibi duruyor ki yürürken aşırı korkuyorum. Her yer karanlık. Şu an çok tırstım. Şimdi kendi bölüm hocamız yokmuş yerinde. Onun yerine başka bir hoca imzalayacak belgemi. O da tatlı bir hoca bu arada. Sosyoloji ve bilim felsefesi dersimize girmişti. Onun yanına gidiyorum. Yemin ederim şey demişler, okul terk edip çıkalım. Buradan bir imza aldım ama bölüm hocası olmadığı için onun yerine imzaladı hoca. Bir sorun olursa da beni ara dedi. Ee, şimdi kütüphaneye gideceğim. Rektörlüğe uğrayacağım iki sefer. Sonra işim bitiyor. İnşallah uğraştırmazlar ve biter Allah'ım lütfen. Ve bugün ayın yirmi altısıymış. yirmi altısında Eskişehir'e geldim.
Fizik dört görüyorsun, zor ya.
Я просто, они мне еще наличкой дали, ты понимаешь, наличкой.